Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zerdeçaldan konuşacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki farklı versiyonu var. Biri kök taze zerdeçal şeklinde, bir de şöyle toz zerdeçal şeklinde. Çok rahat marketlerde ve aktarlarda iki versiyonu da bulabilirsiniz. Biz mutfağımızda taze kök zerdeçal ve toz zerdeçalı nasıl kullanıyoruz? Bundan bahsedeceğiz. Hangi besinlerle bir arada kullanmak faydalı? İşte nasıl soyuyoruz? Bir iki tane de öneri olması adına tarifte bulunacağız. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle size önerim, eğer kök taze zerdeçalla çalışıyorsanız muhakkak eldiven takın. Çünkü soyarken bayağı böyle sarı renge boyuyor ve sonra elden çıkarması çok zor oluyor. Bakın şöyle taze zerdeçalı bu şekilde küçük bir rendeyle salatalarınıza rendeleyebilirsiniz. Kabuklarıyla da rendeleyebilirsiniz çok iyi yıkadıktan sonra. Eğer ben kabuğunu kullanmak istemiyorum diyorsanız da şöyle kaşığın tersiyle veya bıçak yardımıyla çok içerisinden almadan bu şekilde soyabilirsiniz. Veya tariflerinizde toz zerdeçalı da kullanmayı tercih edebilirsiniz. Böyle daha kolay oluyor. Pilavlara çok yakışıyor. Böyle pilava çok tatlı sarı bir renk veriyor toz zerdeçal kullandığınızda. Ya da tatlılarınıza yine böyle katabilirsiniz. Limonlu keklerinize, muhallebilere, zerde tatlısına. Veya bu toz zerdeçalı balla, pekmezle, zencefille, tarçınla karıştırıp güzel bir macun hazırlayabilirsiniz. Kışın öksürüğe çok iyi gelir. Şimdi isterseniz öneri olarak bir iki tarifimizden bahsedelim. Ondan önce de şundan bahsetmek istiyorum. Zerdeçaldan maksimum fayda almak istiyorsanız muhakkak zeytinyağı ve karabiberle birlikte tüketmeye dikkat edin. Şimdi kök zerdeçaldan yaptığımız güzel bir çay tarifini verelim. Şöyle dilimlemiş olduğumuz zerdeçalları demliğimize alıyoruz. Üzerine de şöyle birkaç tane tane karabiber. Bunu koymak zorunda değilsiniz ama biz çok yakıştırıyoruz. Taze kekik, zahter. Ve şimdi üzerine kaynar suyumuzu ilave edeceğiz. Evet, zerdeçallı çayımız hazır. Bakın size şöyle yakından da göstereyim. Rengin güzelliğini görün. Şimdi şöyle bardağımıza alıyoruz. Bu arada daha şifalı olmasını istiyorsanız içerisine bir çay kaşığı zeytinyağı da ilave edip bu şekilde içebilirsiniz. Şöyle biraz döktüm ama. Bakın şöyle. Afiyet olsun. Ve şimdi toz zerdeçalla da çok güzel bir kahvaltılık tarif paylaşacağız. Şöyle bir kaseye soğuk sıkım erken hasat kaliteli bir zeytinyağını alıyoruz. Üzerine şöyle 1-2 çay kaşığı zerdeçal ilave ediyoruz. Şöyle.
Biraz karabiber, zerdeçalın 1/4'ü kadar olsa yeter. Şöyle yarım çay kaşığı. Lezzet vermesi bakımından da biraz tuz. Kristal kaya tuzu veya Himalaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Hem mineral bakımından daha zengin hem de kimyasal içermiyor. Yine lezzet vermesi açısından bu tarz zeytinyağlı kahvaltılık tarifleri kekik çok yakışıyor. Taze kekik veya şöyle zahterin de biraz şöyle yapraklarını ilave edebilirsiniz. Tamam. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Böyle homojen bir kıvama gelinceye kadar. Daha sonra kahvaltıda ekmeğimizi banıyoruz. Çok lezzetli bir tarif. İsterseniz bu karışımın içerisine limon ve nar ekşisi ilave edip salata sosu olarak da kullanabilirsiniz. Veya tencere yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Zerdeçalın faydaları saymakla bitmez. Özellikle içerisindeki kürkümin maddesinden dolayı çok şifalı bir baharat. Siz de mutlaka mutfaklarınızda bulundurun. Bazı tariflerinizi zaman zaman kullanın. Muhakkak tavsiye ediyoruz. Afiyet olsun.